Çağırın sıradakini.
Müge Hanım benim karım kaçmış.
Ay karın kaçmış, ne gülüyorsun oğlum?
E ne yapayım, ağlayacak halim yok ya.
A- ağlayacak halin yok da gülecek bir şeyin de yok ki senin. Bak hala gülüyor. Çık dışarı çık.
Alacak mısınız programa beni?
Haber verirler çocuklar sana. Vallahi çıldırtmak istiyor bunlar beni ya. Git başkası gelsin git.
Müge Hanım ben baldızıma tecavüz ettim. TikTok'ta yayın açıyorum. Takipçi kasmak için yani.
Tamam geldin de sadece tecavüz ettin değil mi? Öldürmedin.
Ha yok, öldürmedim.
Ay senin gibi çok var vallahi. Ama öldürüp sekiz on parçaya falan ayırsan alırdım biliyor musun?
İyi o zaman gelirim.
Nasıl bir ülkeyiz, almadığım olaylara bak ya. Sende ne var?
Müge Hanım vallahi ben beş vakit namazında kendi halinde sapık bir kumarbazım.
Belli, bütün köyü dolandırmışsın zaten.
Ayıp oluyor Müge Hanım.
Ay ne ayıp oluyor, dolandırmışsın işte.
Yok sadece dolandırmadım. Bir de tövbe aşağı, ne kadar ayıp ya.
Erkekleri de mi? Oh iyi bari.
Cinsiyetçi bir adam değilim ben Müge Hanım. Kadına da erkeğe de aynı muameleyi yaparım.
Ha gaysin yani bir de.
Hayır değilim.
E, erkeklere tövbe estağfurullah. Gaysin işte canım.
Hayır Müge Hanım, biseksüelim ben.
Bunun olayı ilginç aslında da şimdi biz A T V'de yayın yapıyoruz. Bir de bu hacı macı falan tepki çekeriz biz. Olmaz böyle. Bunu almayalım.
Allah'ınızdan bulun, iyi mi?
Git kapıdaki kız gelsin. Sizle uğraşamam ben ya. Ay kocan kısırmış. Beni hiç ilgilendirmiyor da cinsel hayatınız da yokmuş. Bu çocuk kimden kızım?
Ne çocuğu Müge Hanım, hamile değilim ki ben.
Bak beni çıldırtma. Elimde ultrason var. Bir de şu karnına bak. Dalga mı geçiyorsunuz benimle siz canım?
Yemeğin yanında kola içtim biraz, ondan şiştim sadece yani.
Ben bir içiririm o kolayı sana. Doğruyu söyle çabuk. Sizle mi uğraşacağız biz akşama kadar ya?
Tamam tamam doğruyu söylüyorum.
Ha şöyle.
Rüyamda cinler tecavüz etti.
Cinleri falan telefon bağlantısıyla alalım. Yeter, bıktım yıllardır bu ülkenin derdi bitmedi be.